Hepinize merhaba. Bugün Amerikan Büyükelçisi Thomas Barrack'ın bölge misyonunu konuşacağız. Türkiye Büyükelçisi olarak geldi ama aynı zamanda Suriye'nin özel temsilcisi oldu. Amerika'nın Suriye özel temsilcisi oldu ve çok özel bir misyona sahip olduğu ilk temaslarıyla da zaten ortaya çıktı. Daha önce Barrack'la ilgili onun senatodaki açıklamalarından hareketle bir yayın yapmıştık. Aşağı yukarı bugünkü misyonunu aslında sergileyeceği o günkü açıklamalarından da görülüyordu. O videoyu izlemeyenler mutlaka baksınlar derim. Şimdi Barrack'ın misyonunu konuşmak için kuşkusuz Amerika'nın, İsrail'in ve Türkiye'nin Suriye politikalarını, nasıl bir Suriye beklediklerini, Kürt meselesine, P Y D bölgesi konusuna nasıl baktıklarını da incelememiz gerekiyor. İşe şuradan başlayalım. Ee, bir kısmınız için tabii bir tekrar olacak. Yeni bu kanalı takip edenler için de önemli olduğu için şu belirlemeyi yapmış olalım. Bakınız, kim ne derse desin Amerika, İsrail ve Türkiye Esad'ı devirmede ve H T Ş'nin Şam'da iktidar olmasında dolaylı ortaklık yaptılar. Evet, Türkiye ile İsrail Gazze meselesi nedeniyle karşı karşıya ama Esad'ı devirmede ve H T Ş'nin Şam'da iktidar olmasında dolaylı ortaklık yaptılar. Bu konuda yayınlarımız olduğu için çok kısaca hatırlatayım. Yani Amerika adına James Jeffrey'in, yine Amerika adına ve Amerika İngiltere adına eski Amerikan Büyükelçisi Robert Ford'un, İsrail adına Benjamin Netanyahu'nun ve Türkiye adına Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamaları aslında her üç ülkenin de zaten dolaylı ittifakına işaret ediyordu. Her üç ülkenin H T Ş ile işbirliği yaptığı, sekiz Aralık'tan önce işbirliği yaptığı ve hatta Jolani'yi, yani terör örgütü listesinde üstelik Amerika'nın başına para ödülü koyduğu Jolani'yi doğrudan Esad'a karşı, Esad'ın ordusuna karşı, Suriye ordusuna karşı koruma rolleri üstlendiklerini ortaya koyuyordu. Jeffrey, Ford, Netanyahu ve Fidan'ın açıklamalarını bir bütün olarak düşünürsek. Evet, Esad'ı devirmede ve terör örgütü lideri Jolani'yi Ahmet Eşşara olarak Suriye'ye Cumhurbaşkanı yapmakta dolaylı ortaklık yaptılar. Ama elbette Şara'nın Cumhurbaşkanı olduktan sonra nasıl bir politika izleyeceğinde Amerika, İsrail ve Türkiye elbette farklılıklar gösteriyor. Her üç ülkenin de Kürt meselesi birincisi, ikincisi de nasıl bir Suriye, ki bunlar ikisi aslında birbirini bütünleyen konular. İşte bu iki konuda çeliştiği görülüyor. İşte Trump'ın iş adamı arkadaşı olan Amerikan Büyükelçisi, Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Thomas Barrack ya da daha kısaltılmış haliyle Tom Barrack, Özel misyonu işte bu üç çelişkiyi çözmek. Yani üç ülkenin Kürt meselesi ve nasıl bir Suriye meselesindeki çelişmelerini çözmek. Şimdi bu çelişmeleri nasıl çözeceğine geleceğiz ama önce şunu e, inceleyelim. Yani Amerika ne, nasıl bakıyor, nasıl bir Suriye hedefliyor, hedefleri ne, İsrail nasıl bir Suriye istiyor, Türkiye nasıl bir Suriye istiyor? Önce bunları bir özetlemeye çalışalım. Şimdi görebildiğim kadarıyla Amerika'nın Suriye'de iki hedefi var. Birincisi Şara'yı, ki yaptırım kartıyla bunu epey bir zorladılar. Şara'yı Suriye-İsrail normalleşmesine mecbur etmeye çalışıyorlar. Şara'nın da buna e, gittikçe de olumlu yaklaştığı görülüyor. Zaten Azerbaycan'da e, İsrail ve e, Suriye heyetlerinin e, görüştüğü biliniyor. Bunlar açıklandı. Hatta Türkiye'nin de gözlemci olarak bu görüşmelerde bulunduğu da e, ifade edildi. Ankara'dan da hiçbir yalanlama gelmedi. Dolayısıyla Amerika'nın Suriye'deki birinci hedefi Şara'yı Suriye-İsrail normalleşmesine mecbur etmek. İkincisi de Amerika'nın ikinci hedefi de tıpkı Irak'ta yıllar önce yaptıkları gibi şimdi de Suriye'de Türkiye'ye Kürt özerk bölgesini kabul ettirmek. Bir kısmınız hatırlayacaktır. doksanlarda e, Türkiye e, Irak'ın kuzeyinde bir Kürt bölgesi kurulmasına e, karşı çıkıyordu. Amerika öyle yaptı, böyle yaptı. Bir şekilde Türkiye'ye bunu kabul ettirmiş oldu geçen yıllar içerisinde ve şu anda da A K P hükümetinin bölgedeki en önemli müttefiki haline gelmiş oldu Barzani bölgesi. Şimdi Amerika bunu Suriye'de de adım adım Türkiye'ye e, kabul ettirmek istiyor. Amerika'nın ikinci Suriye'deki ikinci hedefi de bu. Şimdi gelelim İsrail'in hedeflerine. İsrail'in de Suriye'de iki temel hedefi var. Biri Suriye'de genişlemek, tampon bölge elde etmek. İşte bu tampon bölgeyi de e, Dürzi bölgesiyle desteklemek ve bunları e, sağlayabilmek için de Şam'ı, Suriye ordusunu sürekli belli bir güç seviyesinin altında tutmak. İşte bu nedenle biliyorsunuz periyodik olarak e, İsrail e, Hava Kuvvetleri Suriye ordusuna ait silah depolarını, mevzilerini bombalıyor. Bir güç seviyesinin e, üstüne çıkmasını engellemeye çalışıyor. Kuşkusuz bunu anımsayacaksınız. Esad'ı devirmede H T Ş'nin yolunu açmakta da kullanmıştı. Şimdi Şara'yı da kendi istikametine zorlayabilmek için onu zaman zaman sıkıştırmak için bu tip hava saldırılarını sürdürüyor. İsrail'in ikinci hedefi ise şu: Suriye'de esas olarak bir bağımsız Kürt devleti istiyor. Yani Türkiye ile kendi bölgesi, etkin olduğu bölge arasında bir Kürt devleti istiyor. İsrail'in e, hedefi bu. Ama bu olamadığı takdirde, yani bağımsız bir Kürt devleti kurulamadığı takdirde tıpkı Irak'taki gibi bir Kürt özel özel bölgesinin olmasını e, istiyor ve bunun da hızla tanınmasını, bölge ülkeleri tarafından tanınmasını istiyor.
Gelelim Türkiye'nin e, Suriye'deki hedeflerine. Suriye'de Türkiye'nin iki hedefi var. Bir, Ankara etkisinde bir kere İslamcı bir Suriye rejiminin inşasını istiyorlar. Bu en başından beri zaten e, iktidarın programıydı. Hatırlarsanız Esad'la o kardeşim Esad dönemini kapatmalarının nedeni de buydu. Esad'a e, hükümetine işte şu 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 diye isim listesi de verdiler. Bu ihvancıları monte et dediler. Ve Esad bunu kabul etmediği için kardeşim Esad olmaktan çıkıp düşman Esad'a dönüşmüştü Ankara açısından. Şimdi Ankara bu İslamcı rejimi Şara'yla, Colani ile bu İslamcı rejimi adım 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 inşa etmek istiyor. Ankara'nın esas hedefi bu. İkincisi de tabii Ankara resmi olarak Suriye'nin siyasal birliğini savunuyor, üniterliğini savunuyor. Ancak Ankara Irak deneyiminden de hareketle gayri resmi olarak üç seçenek arasında bir seçim yapma durumunu da el altında tuttuğu izlenimini veriyor. Nedir o seçenekler? Bir, bir kere kültürel seviyede bir Kürt özerk bölgesini kabul edebilme olasılığı. İkincisi, Türkiye etkisinde bir Kürt özel özerk bölgesi olması durumunu ve üçüncüsü de Kürt bölgesini Türkiye adına himaye etme seçeneğini. Şimdi bu üç seçeneği de el altında tutuyor. Olabilirse Türkiye himayesinde bir Kürdistan, böyle bir ki bu en başından beri bir Amerikan planı olarak vardı zaten. Bu olamazsa Türkiye etkisinde bir Kürt özerk bölgesi, tıpkı Barzanilerle kurulan ilişki gibi, ama bu da olamıyorsa bir kültürel seviyede e, otonominin daha zayıf olduğu, merkeze daha bağlı olan bir Kürt özerk bölgesini de e, kabul edebileceği izlenimini veriyor. Bu seçenekleri elinde tuttuğu izlenimini veriyor. Peki gelelim esas sorumuza. Dedik ya hani Tom Barrack, Amerikan Büyükelçisi özel bir misyonla geldi. Şimdi mesele şu: Amerikan Büyükelçisi Tom Barrack bu çelişmeleri nasıl çözecek? Amerika'nın, İsrail'in ve Türkiye'nin hedeflerini koyduk. Bunlar birbiriyle çelişiyorlar. Tom Barrack bu çelişmeleri nasıl çözecek? Elbette Tom Barrack'ın asıl amacı Amerika'nın çıkarlarını savunmak, Amerikan Büyükelçisi olarak. O nedenle bu çelişmeleri mümkün olduğu kadar Amerika'nın yararına çözmek isteyecektir. Burada tabii Amerika'nın yararına çözümün ikinci bir halkası olarak İsrail'i de kollayan, Amerikan stratejisine uygun bir şekilde İsrail'in de çıkarlarını e, olabildiğince e, koruyan bir çizgiyi izlemeye çalışacaktır. İşte e, Thomas Barrack bu misyonu gereği Ankara'da işbaşı yapar yapmaz e, yeni bir göreve de atandı. Trump onu Amerika'nın özel Suriye temsilcisi ilan etti.
Şimdi Barrack da bu görevinin gereği olarak ilk işini yaptı. Öncelikle Y P G ve S D G komutanı olan Mazlum Abdi ile bir telefon görüşmesi yaptı. El Monitor'dan Amberin Zaman'ın haberiydi bu. Yalanlanmadı. Ve Barrack Abdi'ye burada iki mesaj vermiş görünüyor. El Monitor'dan aktaran Serbestiyet gazetesinden belirtmiş olayım. Şöyle ki, bir Abdi'ye demiş ki Barrack, IŞİD'le mücadelede Amerika'nın desteği sana sürecek. Bir kere bu vaadi vermiş. İkincisi de Abdi'yi Washington'un arabuluculuğunda Türkiye ile yürütülen gerilimi düşürmeye yönelik görüşmelere devam etmesi için teşvik etti. Cümle aynen bu. Yani anlıyoruz ki Amerika'nın arabuluculuğunda Türkiye ile P Y D, Y P G, S D G arasında bir arabuluculuk, Amerika'nın arabuluculuğunda görüşmeler sürüyor. Bu e, iddiada yalanlanmış değil. Şimdi gelelim işin doğrudan e, Mazlum Abdi'nin açıklamalarından e, bir takım mesajlara. Şimdi Amerika'nın arabuluculuğunda Türkiye ile ilişkilerin olduğu iddiasının e, bir dayanağı olmuş oluyor Mazlum Abdi'nin söyledikleri. Ve bu görüşmelerin nasıl gittiğini anlamamızı da sağlıyor Y P G, S D G komutanı Mazlum Abdi. Şams T V'ye konuşmuş ve Şams T V'ye konuşmasından bazı bölümleri direkt sizlere aktarayım. Şöyle diyor. Türkiye ile iki buçuk aydır bir ateşkesimiz var. Geçici ve şartlı bir sükunet söz konusu. Bunun kalıcı bir ateşkese dönüşmesini umuyoruz. Türkiye ile doğrudan ilişkilerimiz ve doğrudan kanallarımız var. Aynı zamanda arabulucular da mevcut. Türkiye ile ateşkesimiz bu çözüm sürecinin ürünüdür. Evet, şu Öcalan'la hükümetin yaptığı çözüm sürecinin ürünüdür diyor Türkiye ile yaptığımız ateşkes. Devam edeyim Mazlum Abdi'nin sözlerine. Diyor ki Türkiye'nin çözümünü Türkiye'nin çözümünü istediği bazı güvenlik dosyaları var ve biz şu anda bu dosyalar üzerinde çalışıyoruz. Sınır hatları, temas hatları ve diğer dosyalarla ilgili meseleler de var. Ayrıca Türkiye, S D G'nin Suriye ordusuyla bütünleşmesi ve diğer dosyalar konusuna da önem veriyor. Ve devamında da diyor ki Erdoğan ile görüşmeye açığız. Evet, bunlar da Serbestiyet'in otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş e, tarihli haberinden aktardım. Şams T V'ye konuşan Mazlum Abdi'nin sözleriydi. Evet, iki buçuk aydır bir ateşkesin sürdüğünü, bölgede bir sessizlik, bir sükunet olduğunu zaten sahayı izleyenler görüyor, doğruluyor. Burası net. Ayrıca konunun Tom Barrack'ın ve Amerika'nın arabuluculuğunda yeni bir boyuta evrildiği de anlaşılıyor. Nasıl mı? Şimdi bunu anlatmak için önce şu örgütlerin ne olduğunu bilmeyenler için bir aktaralım. Şimdi başından itibaren Türkiye, Suriye'deki P Y D'yi ve onun askeri örgütü olan Y P G'yi P K K'nin Suriye kolu olarak tanımlıyordu.
Amerika ise P K K başka, P Y D, Y P G başka diyordu. Bu konuda Ankara ve Washington epey bir müzakereler yaptılar ve bu konuda bir e, anlaşma sağlanamadı. Türkiye, P K K'nin Suriye kolu olduğu, bu örgütün Suriye kolu olduğu e, gerçeğini e, temellendirmeye devam etti. Bu konuda zaman zaman Amerika'daki çeşitli isimlerin de e, evet aslında bir farkları yok demesi de Amerika'nın zaten e, bu konuda argümanlarını zayıflatmıştı. Her neyse öyle ya da böyle emperyalist Amerika öyle yaptı, böyle yaptı. E, Bu örgüte yeni bir makyaj sundu. Nasıl? Suriye Demokratik Güçleri diye, S D G diye bir örgüt kurdu. Bu örgüt aslında omurgasını P Y D, Y P G'nin oluşturduğu bir örgüttü. İçine bazı Arap aşiretlerini de koydu ki böylelikle hani bu başka bir şey e, görünsün. Dolayısıyla e, Y P G'nin komutanı olan Mazlum Abdi aynı zamanda S D G'nin de komutanı oldu. E, şimdi bunu niye anlattım? İşte demin de söyledim ya, Tom Barrack'la, Amerika'nın arabuluculuğuyla bu konuda bazı e, yeni boyutların ortaya çıktığı anlaşılıyor. Nereden anlaşılıyor? Bakınız, Türkiye bu tezleri, o yüzden özetledim. Türkiye bu tezleri geri almış gibi görünüyor. Nasıl? Bakınız, önce Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ki on dört Nisan iki bin yirmi beşte, ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan, o da yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beşte Azerbaycan dönüşünde uçakta P Y D, Y P G vesaire demeden Suriye Demokratik Güçleri diye telaffuz etmeye başladılar. Bu önemli. Biliyorsunuz S D G'nin H T Ş ile yaptığı anlaşmayı da Ankara memnuniyetle karşılamıştı. Şimdi hiç P Y D, Y P G demeden Suriye Demokratik Güçleri demeye başladılar. Bu ne demek? Bunun anlamı çok açık. Bu aslında P K K'nin Suriye kolu P Y D ve onun askeri birimi olan Y P G'nin Ankara için adım adım e, Suriye Demokratik Güçleri adı altında normalleştirilmeye başladığı demek. Bunun anlamı budur. Başka hiçbir açıklaması yok. Yoksa hatırlayın, Türkiye e, P K K'nin Suriye kolu dediği zaman P Y D ve Y P G, hatta Erdoğan e, normalde İngilizce telaffuzlar da bulunmaz ama sırf hani o anlamı öyle çağrıştırsın diye Y P G'yi İngilizce telaffuz ediyordu. Y P G diyordu. Şimdi bırakın Y P G'yi, Y P G bile demiyor, Suriye Demokratik Güçleri demeye başladı. Bunlar, bu telaffuzlar, bu değişim çok şey anlatıyor. Burada da anlatılan şey P Y D'nin Türkiye açısından, Ankara açısından, iktidar açısından gittikçe S D G olarak normalleşmeye başladığı anlamına geliyor. Evet, işte Thomas Barrack'ın misyonu bu. Bu çelişmeleri çözmek, Amerika, İsrail, Türkiye arasındaki Bu çelişmeleri kuşkusuz öncelikle Amerika'nın yararına çözmeye çalışmak, Türkiye'yi belli bir stratejiye doğru adım adım alıştıra alıştıra oraya doğru çekmek, bunu sağlamaya çalışıyor Thomas Barrack ve doğrudan faaliyetlerine de en tepeden S D G komutanıyla görüşme yaparak başlamış oldu. Evet, bugün Barrack'ın, Thomas Barrack'ın, Amerikan Büyükelçisi'nin özel misyonunu konuştuk. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazınız. Bu konudaki görüşlerinizi paylaşınız. Eleştirilerinizi, itirazlarınızı mutlaka yazınız. Ve abone olan, üye olan, katıl ve teşekkür butonuyla kanalı destekleyen hepinize de çok teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.